26 Mart Çarşamba, Kur'an'la müşerref olan gece, Kadir Gecesi. De ki, yemin ederim bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak için insanlar ve cinler bir araya gelip birbirine destek olsa dahi onun benzerini ortaya koyamazlar. Allah bu kutlu gecenin önemini Kadir suresinde biz Müslümanlara şöyle anlatır. Biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Bilir misin nedir Kadir Gecesi? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. O gece melekler ve ruh, Rablerinin izniyle her bir iş için iner dururlar. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur. Nihayetsiz ikramlarını çokça bahşeden Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'in aydınlığıyla insanlığı bu eşsiz gecede buluşturmuştur. Kur'an-ı Kerim'in yeryüzüne teşrif ettiği, meleklerin saf saf dizildiği ve 1000 aydan daha hayırlı olan bu geceyi bizi Rabbimize yakınlaştıracak ibadetlerle geçirmeliyiz. Manevi dirilişimizin ancak Kur'an-ı Kerim'le olduğunun bilinciyle bu geceyi dirilişimize vesile kılmalıyız. Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in kadrini, kıymetini idrak etmek için gayret etmeli, onu hayat kitabı bilip okuyup anlamanın, onunla hayatımızı anlamlandırmanın peşine düşmeliyiz.